Bir tık sıkıntı var.
Berkay, Eskişehir'de niye iki kere geldin bize?
Harbiden Berkay niye sadece iki kere geldin?
Abi adam moderatörümüzdü. Tamam, bizi çok seviyor ve en eski burada.
Mesafe vardı abi Eskişehir.
Direnlerden falan da eski, tamam mı? O kadar eski.
Benden eski. Bana işi öğretenlerden ya.
Çok da seviyor bizi. Eskişehir'e taşındı. Orada okul okudu. Adam iki kere geldi yanımıza Eskişehir'deyken ya. Kaç sene geçti yani. Neyse senin için çeviriyorum.
Ramus chat'e yazıyor.
Doğum günün kutlu olsun.
V C'deydim diyor.
Evet.
Ramus V C'deydim dedi abi, chat'e yazdı.
Ya. Acaba ne gelecek?
Yeşil pas geldi anca. Aa! Amına koyayım ya. Nereden çevirdik?
Of.
Aha ekran kartı.
Oha.
Ekran kartı.
Ekran kartı.
<laughs>
Balını sikeyim senin ya.
Tertemiz.
Gülüşe bak. Hıyarın gülüşüne bak bir de.
Bu, bu, bu amına koduğum var ya bak, e, on bin kişi varken çekilişte bıçak verirken ben bıçak da çıkmıştı buna.
Of. Evet ya.
Amına koyayım.
Manyak manyak şanslı abi herif.
Abi alamamıştım onu ama.
Hadi lan oradan ya.
<laughs> Şu an korona olmasa abi gelip alıyordum da onu.
Abi, abi hangi kart? Ee, onu ben bütçeme göre belirliyorum beyler.
Gelip alırdım diyor.
Tabii ki güzel bir kart gidiyor ama üç bin doksan gitmiyor ya da üç bin seksen gitmiyor.
Gelip alırdım diyor. Hayvana bak ya.
İşte burada M S I Nvidia'yı sponsor edince ben buraya o gün de gelecek. Burada üç bin seksen üç bin doksan çekiyor çeviriyor olacağız.
Evet. Ananı ananı
Abicim senden gelmesi yeter o.
Ben...
Aa,
Önemli değil.
Hayırlı olsun Berkay'cım ya.
Çok teşekkür ederim abi.
Bir tane daha çevireceğim o zaman bir tane modum için. Kim var burada? Hüsnü var abi. Hüsnü için çeviriyorum şimdi bir tane.
Abi ben gelir kendim çeviririm, zahmet etme.
Oo tamam, kendi için çevirsen o zaman, bekliyoruz burada. Herkes bir, bütün ekibin elinden bir kere geçsin de şu.
Sen çevir abi.
Çünkü yıllar boyu konuşulacak. Bana pas çıkmıştı, bana şu çıkmıştı falan diye. Berkay hayırlı olsun. Modlar adresini verebilirsin. <laughs>
<laughs>
Berkay harbiden gelip alırsan seni döverim. Eskişehir'de iki defa geldin yanımıza.
Merhaba.
Kalkacaksın İstanbul'a gel.
Abi korona yok, gelemem zaten.
Hoş geldin.
Çeviriyor mu o zaman?
Çevir.
Abi sığır şimdi gitme burada bir buçuk saat dönecek o ya.
Ben yalnız alırım bu bilgisayarı.
Üzüldüm Berkay'a çıkınca ekran kartı ya. Arka tarafımda bir ağrı oluştu. PlayStation geliyor galiba. Amına koyayım. Hah. Kulaklık daha ucuz kanka. <laughs> Klavyeden daha ucuz.
Kulaklık.
Evet.
<laughs> Klavyeden ucuz değil, emin ol.
Hayır be. Kanka mekanik klavyeler.
<laughs> Ne istiyorsun hayvan herif?
Geçen gün daha on binlerce sattım amına koyayım. Ama şimdi kulak içi kulaklık var.
Hayır.
Ne var? HyperX'in fıstık gibi kulak içi kulaklığı var abi.
Hayır. <laughs> Yok. Onu düşünme.
Oğlum o da beş yüz lira falan.
Hayır, onu düşünme. Onu düşünme.
Ne istiyorsun? Al normal kulaklık. Al şunu vereyim al.
Neyi veriyorsun ya?
Al direkt canlı canlı yani.
Ya onun kablosu var ya.
Ne?
Onun, onun kablosu var ama.
Yarrak kablosu da oluyor işte.
A! Şerefsize bak.
Onun kablosu var, nasıl bir atardır abi?
Amına koyayım.
<laughs>
Ya ben iyice Ömer Çelakıl'a benzedim.
Biz kim de beğen ya.
Kral. Gidiyorum o zaman, ben aldım bunu.
Var mı başka istediğin model? Ona göre alayım. Söyle adam gibi.
Aldım bunu, yeter bana bak.
Tamam. Kablosunu yayından sonra çıkart.
Çaldım gidiyorum.
Oğlum bak onda şey var.
Ama şimdi burada lazım olur.
Bir getir abi.
Ne var?
Bak şöyle bas şeyler ayrılıyor buradan. Fiziksel kanallar var. Gözüküyor mu kamera bilmiyorum da.
Odaklamadım.
İnşallah odaklayacak.
Heh.
Hah. Bak. Duyuyor musun sesi? Tak tak buradan bası açıp ayarlayabiliyorsun abi. Çok özel, heroik bir ürünü HyperX'in. Al.
Aldım.
Aman koyayım, hayırlı olsun.
Hadi. Yine soyduk bugün.
Niye hiç pas çıkmıyor arkadaşlar benim çarkta?
Anlasın da soyduk gidiyoruz.
Benim
O uçakta ufak bir sıkıntı var.
yayın makinesinden söküp verdim ya şeyi. Ah.
Abi biz buna biz buna aslında böyle yolculuklarda verdikleri kulaklıklar var ya onlardan vermeliyiz.
Kanka yok.
Şerefsize bak bir de kablosuz istiyor. Şey yapmış kıllısını arıyor.
Evet.
Ramus bu arada geldi abi tuvaletteymiş. Yazdı chat'e.
Ha, Discord'a mı geldi? Çok hızlı gelmiş.
Yok chat'e yazdı tuvaletteydim tuvaletteydim yazdı.
E, arayalım bir daha. Almanya'dan Cihan abimin selamları var herkese. Canım abim.
Aa. Cihan abi.
Merhabalar abi.
Ramus bir daha arayayım o zaman. Çok zevkli oluyor ya Ramus'ta Counter, bakalım neler olacak. Kardo çıktın mı tuvaletten? Hoparlöre veriyorum.
Bu ne?
Yayındayız ha. Aleykümselam.
İyi yayınlar abi. Sana önemli bir şey demem lazım.
Önemli bir şey yerine söyleme bence yayında ama sen bilirsin.
Abi önemli derken öyle değil yani, öyle değil.
Ha.
Yayını izliyorum şu an. Ee, arkandaki e, yuvarlak dairesel ve, ve ben şöyle bir şey isteyeceğim senden.
Ha. <laughs> Senin için çeviriyorum kardeşim.
Bana bana çevir ve onu çete verir misin?
Tamam kardeşim. Senin için Ramus'tan çete.
Of.
Ramus ödeyecek değil mi?
Ya abi de sıkıntı yok abi.
Ya abi öderize dönüştü olay. Bir dakika şimdi. Ben mi ödüyorum sen mi Kardo?
PlayStation, PlayStation beşim yok abi, onu veremem.
Kanka PlayStation beş hariç sen ödüyorsun. PlayStation beş gelirse ben ödüyorum.
Abi anlamadığım şey şu. O senin çarkın ya. Ben niye ödüyorum onu anlamadım.
Ama sen telefona sipariş verdin birader çete. Yayında benim yayınım amına koyayım. <laughs> Ben yayın sonunda çekecektim belki onu.
O da doğru. O da doğru abi, o da doğru.
Kanka yayıncı adamsın bak, çok kazanıyorsun. Counter oynuyorsun sen de. Gel sen ısmarla şunu.
Lan Ramus öder ya.
İki tane ısmarla izleyicilerim. İki çarkı ısmarla ve pasta çıkabilir. Namın yürür.
Bir tane öteyim. Bir tane
Kanka namın yürür.
Abi namımız zaten yürüyor eyvallah.
Daha namın daha çok yürür.
Hadi lan Nam elli üç olacak işte ya.
Abi yürümesin. Kalsın bir tane okey.
Bak Nam elli üç.
Bir bir.
<laughs> Tamam bir tane. Tamam bir tane bir şey çıkana kadar değil mi?
Eyvallah.
Pas sayılmıyor.
Ee, tamam sıkana kadar.
Kral tamam bak sizin için pazarlık yaptım. Koparabildiğim kadar kopardım. Çeviriyorum kardeşim senin için.
Sen abi e, çevir abi bakıyorum.
Demiştik çarka sponsor bulacağız demiştik arkadaşlar.
Bir dakika. O zaman sen seç vereceğin kişiyi de.
Abi Nam elli üç ya. Bitti.
Çekiliş yapmayalım şimdi.
Tamam hacı.
Tamam sen chatten birini seç. Mod falan olmasın.
Ee, seçten şey, e, seçtiğim kişi
Evet.
bakıyorum abi.
Çok hızlı gelsin o da Discord'da o kişi de. Konuşalım biraz.
Abi hemen hemen söylüyorum. Hmm. Evet.
<laughs> Kanka ne seremoni yaptın?
Ee, şanslı kişi.
Kendi, kendi yazacak şimdi.
Evet. Evet. Rezil'e bakıyorum da rezil yok galiba bir dakika. Ee, elli üç, elli üç. Oğlum aranızda bir tane rezil yok mu ya?
<laughs>
Abi buldum. Buldum. Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Hemşericilik yapıyor abi herif.
Abi bir saniye. Evet.
Evet. <laughs> Başa sarıyor.
Abi chat çok hızlı şey demiyorum. Aa gördüm. Gördüm. Abi adamın adı ee,
Kanka.
abi ah bu bir şey demedim.
Ne, ne, ne yaşıyorsun?
Tamam buldum buldum. Ee, Petsko. Petsko'yu seçtim.
Pets Go.
Evet.
P E T S G O.
Evet. Evet. Petsko.
Yani hayvanlar gidiyormuş gibi. Hani let's go hadi gidelim değil de pets go. Öyle mi?
Pets.
Hayır ya, öyle biri yok.
Evet abi.
Öyle biri yok diyorlar modlar. Bir dakika tam bir okur musun bir daha?
Öyle biri mi var ya?
Ee, abi P E C K O O O.
Ha. P E C K O O O.
Ha Peçko. Var abi.
Abi salak değilim. Okuduğum yazıyı görebiliyor musun?
Kanka, görüntülü arayayım bari kamerayla göster.
Peçko abi Peçko.
Peçko tamam.
Abi e,
Buldular buldular. Varmış tamam çeviriyorum.
Bulduk bulduk.
Şimdi buldular.
tamam abi. Çevir abi.
Ya sen İngilizce zannettim oğlum ben.
Ya.
Pets, pets, P A T falan anladım.
Yok abi, bizim buraların şivesi.
Ondan bulamadılar.
Abi sen İngilizcen yok ki ondan dolayı.
Benim İngilizcem yok ya.
Ben biraz
<laughs> Tamam teşekkür ederim.
İngilizcem olduğu için
Aynen. Birazdan oyunda da İngilizce yönet bize olur mu? Maçtayken.
tamam abi.
Müsaitsin değil mi bu arada? Counter oynayalım dedim ben de. Şey yapamadım.
Olur abi.
Tamam.
Olabiliriz abi.
Çeviriyorum senin için şimdi.
Çevir abi.
Hadi bakalım Ramos'a girdi şimdi. Ne girecek acaba?
Bir şey çıkmaz ya. Bana bir ekran kartı girdi.
İnşallah bilgisayar çıkar.
Bir tane bir şey daha girdi. Unuttum üzüntümden onu. Hah. Bir kulaklık girdi bir de.
Kulaklık girdi üstüne.
Nereden bunlar?
Peçko senin için geliyor.
Hadi oğlum. Bu monitör falan var, bu ne?
Onun PlayStation geliyor. Yok. Aaaa!
Ne girdi?
Kanka şöyle bir şey söyleyeceğim sana.
Ben gidiyorum abi.
Bir tane ekran kartı borçlusun kardeşim Peçko. <laughs> O kapattı. <laughs> Bir şey diyeceğim abi. Adamı yayında beraber oynama niyetiyle arayıp durduk yere ekran kartı kilitledik şimdi bak. Ama kendi kaşındı değil mi?
Abi Evet abi, evet.
Kendi aradı. Bir dakika bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Uyu daha dedi. Ondan sonra dedi bir tane izleyicimize ekran kartı verelim. Ne ala ya. Ne kadar sevimli güzel bir insan İslam. Teşekkür ederiz.
Sağ ol İslam.
Ya bu arada ben chat'e bir şey göstermek istiyorum Cantu, eğer şey yaparsan. Yeşil kameraya geçersen.
Peçko gelsin D C burada. Tabi tabi abi geçeyim hemen.
Geç kanka da bir şey soracağım.
Şaka falan hazırladın galiba.
Evet evet. Yani şöyle bir şey kazanmıştım ya dün. Şunu diyorum. Şöyle mi kullansam? Yani yatağın üzerinde, yoksa başka bir şekilde mi değerlendirsem?
Oğlum projeksiyon çok tatlı durmuş lan.
Senden kazandığım çok tatlı durdu kanki.
Verdin mi oraya görüntüyü ya? Ve ışığı kapatabilir misin bir de kanka?
Baksana çok iyi. Dur bakalım.
Işıkları kapatsan daha iyi.
Amına koyayım. O da gitti, bu da gitti. Neyse. Ramus da, Ramus gelsin bizim D C'ye de çekelim. Bir de Peçko da gelsin. Tekte ekran kartı aldı kardeşim. Bugün iki ekran kartı verdik amına koyayım. Üç kere çevirdim. Değil mi?
Evet abi.
Çok kazandırıyor abi çark ya. Çok gönlü bol bir adam olduğum için böyle hazırladım.
Peçko geldi bu arada abi.
Kimse böyle yapma dedi bana. Mimarlar, bu çarkı tasarlayan usta, evdekiler. Dedim vereceğiz amına koyayım. İşte ekran kartı çıkıyor iki tane. Ondan sonra bu kadar koyuncu da.
<chuckles>
Ee, hani Evrim ışığı kapattın mı? Çevirsene kanka.
Kanka çevirdim ama bir Discord'dan dolayı benim kam- ekran şeyi biraz düşük.
Ha sen tavana kurmuşsun. Ben duvara vuracak. Duvara koysana bir kanka onu.
Kanka duvara ama nereden koyacağım? Bir de böyle yatıyorum ya.
Ya elinle tut ya, bir görelim bakalım nasıl oluyor. Bu arada ışık çok var ışık odamda yani.
Hmm, dur bakayım.
Güzel gözükmeyebilir şu an.
Yok o tarafı karanlık yaptım ya. Öbür türlü hiç belli olmaz. Bak şöyle. Başka nasıl yapabilirim?
Kanka duvara tut eline.
Dur. Şuraya doğru. Şöyle mi?
Aynen.
Hmm.
E tamam işte bunu güzelce yerleştirince.
Ama böyle yatıyorum ya, o zaman olmaz.
E tamam amına koyayım. İyi ki bir çatı, çatım var
Tavana vuracak abi.
Kanka sağa doğru yatacaksın işte, ne güzel.
ya.
Şöyle duracak.
Tamam kanka.
Süper oluyor.
Ne güzel filmlerdeki evler gibi.
Süper oluyor.
Oğlum harbiden güzel lan.
Kardeşim sağ ol ya.
Evet.
Öyle Allah'tan böyle insanlarımız var yani.
Bir şey söyleyeceğim. Kimse benim için çevirmedi. Evdeki herkes benim için bir kere çevirmeye okey mi?
Evdeki herkes
Ben okeyim.
Pardon ben sizin için
toplamda bir kere mi?
ben sizin için çevirdim mi?
Sen de bizim için çevirmedin.
Evet.
Çevirmedik birbirimiz için.
Benim ben, benim,
Yarışma yaptık sadece.
benim için ben abone oldum diye çevirdim bana abi. Teşekkür ederim. Ben yani kaldı geriye kaç yedi yüz dolar falan kaldı geriye herhalde. on liralık Steam Wallet'ı aldım çünkü.
Ka
Kaç aydır aboneyim. <chuckles>
Ben de bir otuz beş kutladım ama otuz beşe bir şey gelmedi.
ee, siz benim için çevirmeyeceksiniz herhalde o zaman.
Kanka otuz beşe ne geldi?
Biri, bir benim için birer tur çevir... Ismarlayıverin oğlum, ne olacak amına koyayım, pas gelecek zaten.
Ben ısmarlarım.
Oğlum ölüm sessizliği var, inanamıyorum ya şu an.
Ben ısmarlarım.
Abi ben orada olsam çeviririm biliyorsun Allah aşkına.
Yok ben çeviririm kendime.
Burada olmana gerek yok.
Ben çeviririm kendime Berk.
Belki banka havalesi de yapabilirsin.
Çevir abi o zaman benim için.
Efendim anne. Ne oldu anne?
Kanka bir günde bana kıyak yapın amına koyayım. Ah, telefon. <laughs> Ya biraz siktir git.
Anne. Ne?
Anne.
Babama ne olmuş? Ne?
<laughs> Ya. Ayıptır ama. Beyler bir tur ısmarlamasınlar mı? O kadar. Yani seviyoruz bu insanları. Beraber yaşıyoruz burada.
Tamam bir şey diyeceğim.
Abi Berk çevir demiş bu arada.
Kanka ben Diren'le imece usulü bir tane çevirttirebilirim. Ne diyorsun Diren? En pahalı şey
Tamam Alp'le de Berk. Alp'le de Berk birer tane.
Yani ama pas çıkarsa dokunmayız öyle söyleyeyim.
Ne? Oğlum kamera
Ne?
sattım.
kapandı amına koyayım.
Umurumda olmaz.
Ne? Hayır pas değil.
E tabi dokunmayacağız abi. Şans zaten.
Aynen. İmece usulü olabilir. Evet. Evrim.
Kanka ben Diren'le yani tık tık.
Kanka, bu alette pas gelmiyor ki oğlum. yüzde otuz pas sözde gelmiyor.
Bir de bir de bir de bir şey daha sor. İkinci el kabul ediyor musun?
Ne demek o?
Projeksiyonu hemen evrimi verebiliriz çıkarsa mesela.
Hayır oyuncak değil öyle. Farklı bir şey abi. Orada ne yazıyorsa sıfırı.
Hayır oğlum ne çıkarsa işte.
Kanka izle.
Tamam. Tamam. Evrimle ben Evrimle ben okeyiz.
İkinci el kabul ediyor musun? Soru bu.
Bak pas çıkarsa suratına bakmam. Steam Wallet çıkarsa da kahkahalar atarım öyle söyleyeyim.
Tamam kanka. <laughs> Eyvah. Kesin bu ihtimallerden biri olacak.
Tamam ben kabul. Kabul.
Diren için çeviriyorum beyler.
Allah'ım inşallah Steam Wallet çıkar da.
Siz, siz de gelin aşağıya bari.
Direnle evrim. Direnle evrim abi geliyorum.
Bir, kanka bir dakika durun bir, bir kalkmayın. Bir saniye lütfen. Evrim sen de oturur musun? Bir şey konuşacağım size önemli. Abi ikiniz de yayıncı YouTuber insanlarsınız. Niye ikiniz birleşip imece
Ya hadi lan oradan hadi hadi bir kere
Amına
usulü bir tane çevirme hakkı
geliyoruz.
koyayım harbiden.
veriyorsunuz?
Kalk kalk yürü.
Hadi hadi hadi.
İki tane verin ya.
Ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
Tamam ya. Neyse iki tane. Bak şimdi hem Ramus'a kilitledik ekran kartı izleyicimize size. Şimdi ben kendime çevirttiriyorum. Bunun da parası benden çıkmayacak. Mis. Sonra kasa açarız. Yardırırız. Gece güzel başlasın. Oturduğum yerden kazanıyorum. Ayaktayken kazanıyorum bak şu anda.
Cantu abi çıkardı mı koltuğu? Şey kulaklığı çıkardı mı? Cantuğ abi.
Nasıl yapıyorduk?
Yok yok. Hiçbir fikrim yok.
Dur evrim de gelecek.
Neden?
O da.
Çıkarmış çıkarmış.
Abi sence Can abi ne kazanacak?
Kanka sen şuraya bir gel bakalım kocaman adam.
O temiz tamam.
Biz biz nasıl çözebiliriz lan şu muhabbeti?
Rapçisin milyon milyon dinlenen. Şimdi tam buraya.
Benim koltuğu nasıl yalan etti ama? Bana eve koltuk
Yani
Ya şaka yapıyorsun oğlum
alacaktı.
Arkadaşlar klip
Gitti
o adam.
çekeceğim. Paralar bana o yüzden lazım.
oradan çark mark çevirdi. Bıçak falan yaptı.
oğlum ben on bin lira kazandım.
Ne utanması bu?
on bin lira kazandım.
Kanka.
Kanka iki tane yapmıyor musunuz? Şeyi yapıyorsun.
Bir dakika ya.
Berk nasıl bir katakulli yapabilirim lan?
Beyler YouTube'daki videoyu izlediniz mi bilmiyorum da Diren on bin lira kazandı bilgi yarışmasında.
Vallahi ben hiç girmiyorum abi. Bana koltuğu almadığı sürece
Tamam mı?
E tamam işte bir kısmıyla bu çekilişten
almam.
Oğlum ben tek mi alacağım? Ben evde
Şu an bana şunu bir
kazananları vereceğim.
yaşıyorum.
kere çevirmeye caz yapıyor.
Alo.
Tamam ama bak bir
Ben bilmem.
E,
kere çevireceğiz işte evrimle ben kardeşim.
Teşekkürler.
hayır abi lütfen adam gibi birer hak verin ya.
Abi.
Ben bizim adamıza
Kanka öyle bir dünya mı var
on bin lira kazandım da
hak isteyeceğim, tamam mı?
amına koyayım?
söyledim sana referans monitör alacağım odama dedim yani.
E, tamam ya.
Ne? Allah Allah. Adam verdiğini anında geri almalı dedim yani.
Tamam çevir.
İlkinde bir şey çıkmazsa bir tane daha hakkın olsun.
Hayır lan.
Olsun kanka.
Evet, e, ağızdan bir kere çıkardım.
Steam Wallet çıkarsa yok çevirmek onu.
İmece usulü zaten. Oğlum imece usulü zaten. Pas demiyorum ama.
PlayStation'ı ayarlayayım mı? Hayır, olmadı.
Oğlum Steam Wallet'lar gitti.
Hayır, bir kere daha çevirme hakkı var dedi. Bir kere daha çevirme hakkı var dedi.
Tamam tamam bir tane daha var. İlk, ilkinde hiçbir şey çıkmazsa bir tane daha. Çevirsin abi adam.
Paran çok herhalde Ebo ya.
Kanka imece usulü bir tane bir şey gireceğiz.
Ben yüzde yetmişe otuz oldum öyle söyleyeyim.
Kardeşimiz yani.
Sen yüzde yetmiş diyorsun, ben otuz.
Kanka yüzde yetmişe otuz olduk falan diyor. Rapçi ya bu herif.
Ben bu çıkan şeyi büyük çekilişe koyacağım. Sembolik bak, on lira Steam cüzdan kodu da olsa. PlayStation beş mi koyuyoruz bir tane daha ekstra yoksa?
Amına, senin amına koy.
<laughs> Senin ben karabahtını sikeyim.
Bir dakika, pas geldi. Pas geldiği sürece devam ediyorduk.
Siktir git lan.
Hadi lan oradan.
Kanka büyük çekilişe koyacağım
Lan.
Kanka iki tane çevirdik sana be.
ya. on bin lira kazandın.
İki tane çevir.
Ya Cantu.
Referans monitör alacağım.
Siktirtme kanka.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Siktirtme kanka. Bak yolunu açtık.
Bak
Bokunu
Kanka iki
izleyiciye
çıkarıyorsun.
tane pas.
Bokunu
İki tane
İzle,
çıkarıyorsun.
pas çıkardın.
izleyiciye iki kere çevirdim, iki tane ekran kartı verdim.
İki tane pas çıkardın kanka.
Bana iki tane pas geldi. Ayrıca
Sen benim izleyicim misin kardeşim ya?
tamam da
Andolsun sen amına koyayım. İmece usulü yardım ediyoruz.
bu mu yardımınız?
Herife bak.
Abi iki tane pas.
Bu mu? Büyük çekilişe.
Kardeş senin kara bahtını sikeyim. Ben ne yapayım amına koyayım? İki tane çevirme hakkım vardı, pas
İki tane pas çıkardın ya.
Kanka burada böyle Hacivat Karagöz gibi yapacağımıza biraz onurlu ve kaliteli insanlar olduk biraz daha şöyle.
çıkar.
Yani prestijli.
Ya çevir kendine, al ne istiyorsan. Al git Steam Wallet al, bir şey al kendine.
Tamam kanka, Alp'le Berk'in de hakkı var. Onlara çevirelim.
O var zaten, o duruyor, onu çevireceğim
Ha
Tamam işte onları
abi.
sen ondan da vazgeçmedin.
çevir.
Yok yok
Tabii manyak mısın?
Kanka hem ayranı içecek hem pudingi yiyecek, her
vazgeçmiyor kanka.
Kanka, kanka şanslısın.
şeyi istiyor amına koyayım.
Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kadar şanssızlık.
Evet kanka.
Tabii benim ayranım dökülmesin olmuyor.
Öbür türlü çocuk oyuncağı bu yani.
Bak üçüncüye de pas çıkarırsın. Kapatır gidersin yani sonra.
Kapatmam üçüncüye pas çıkartmam. Hayatta çıkartmam.
Abi yok yok. Aa, bir dakika. Üçüncü bak.
Hayır, çok yanlış bir yerden tartışıyorsun oğlum.
<laughs> Beni o yola koymaya da aynen aynen beni o yola koydu şu an, dur.
Evet. Hayır bitti bu kapı, bu kapı kapandı.
Hayır hayır. Abi devam et. Abi iki tane pas çıkar.
Kanka ama gözünü seveyim.
Tamam vermiyorlar, daha fazla ısrar edemem ya, rezillik. Evet, sizin adınıza çeviriyorum şimdi. Berk de senin.
Aynen.
Ama siz birer tane vereceksiniz değil mi adam gibi bak. Bunlar gibi değilsiniz yani.
Ne vereceğiz birer tane?
Birer çevirme hakkı bana.
Yok bir tane hakkım var.
Toplamda bir tane olmaz abi.
Toplamda bir tane abi, yapacak bir şey yok. Sen almıyorsun çünkü.
Kanka Allah Allah pas.
Bak yüzde seksen Berk duruyor.
Buna koyayım PlayStation PlayStation.
Abi geçmiş olsun. Kötü bir his var.
Öyle olmuyordu değil mi?
O bilardo lan. O bilardo oğlum.
Bilgisayar geldi.
Lan lan lan!
Bilgisayar geldi. Bilgisayar geldi!
Basma! elli T. Tamam abi. Berk kardeşim ben de. Ben de Berk'cim. Abi sen bizim yerimize çeviriyor musun bu arada? Öyle bir şey var mı?
Ne?
Şimdi biz senin yerine çevirttik ya. Sen bizim yerimize çevirecek misin?
Ya siktirin gidin amına koyayım ya.
Abi çevir.
Kanka tamam tamam dur. Yeni bir teklif, yeni bir teklif var.
Bir şey söyleyeceğim. Biz burada bir lobi yaptık.
Tamam lobi yaptık. Gerçekten çok boktan oldu. Yani buna bu kadar uğraştın.
Bak üç kere çevirdim.
Üç tane çevirdik.
Bir de sen bunu kendin sana çevrilsin diye aslında
Bak.
Biz de elli lira Steam Wallet veriyoruz sana, yüz lira oldu.
kendin.
<laughs>
Tamam kanka, sen bu olaydan çok mutlu olacağını bildiğin için, biz de kardeşlerin olduğumuz için dördümüz birleşip sana bir tane daha hak veriyoruz.
Aynen.
Bu ne rezilliktir ya.
Son hakkın.
Bu ne
Dördümüz bak yüzde yirmi beşe.
Dörde de böleriz ya.
rezilliktir.
Sıkıntı yok bence.
Aynen.
Dörde böleceğiz ne çıkarsa.
Dörde bölünür.
İyi amına bunu da çeviriyorum.
Yüzde yetmiş evrim ediyor.
Beyler üç kere çevirdim.
Yüzde on.
Ama elli lira Steam Wallet'tan vazgeçeceksin.
Bir şey diyeceğim.
elli lira Steam Wallet yok ama.
elli liradan vazgeçeceksin. Çevireceksin.
Ya on on gelirse ne hallere düşüreceğim ya.
Tamam tamam ya.
Kanka iki buçuk iki buçuk vereceğiz sana elli lira.
Abi bir büyük.
İbneye bak, onun hesabında amına koyayım. Kardeş ondan vazgeçeceksin,
Tamam tamam.
Bak.
Vazgeçiyorsun, bir tane çeviriyorsun.
çevir tamam.
Sembolik büyük ödül.
Az çıkarsa kuş hareket olmuyor lan.
Büyük ödül.
Pas çıkarsa bu tekmeyi yer amına koyayım.
Kanka ya dörde bölünecek kaçar. Oğlum yayında dedik, yayında demesek kaçardık.
Kaç kaç sen boş ver. Evrim Tekin yolla.
Hayır lan. Ha.
Bilgisayar. Yok. Bıçak. Tamam bıçak. Bıçak zaten dağıtacaktım çekilişte. Bir tanesi bedavaya geldi abi.
Evet.
Evet çok mantıklı.
Tebrik.
Neye gülüyorsunuz?
Sen koskoca anlasın. Tamam, bana yüz lira vermek koymaz.
Kanka yani tebrik. De yani sana bıçak vereceksiniz hesabı var mı Türkiye'de amına koyayım?
Bak bana yüz lira vermek Allah belamı versin koymaz abim için. Ama sen şuna sevindin mi koskoca anlos.
Kanka senin şey demen lazım ya, ben Unlost'um, bu bıçağı sizden kabul edemem demen lazım amına koyayım.
Kanka sevinemedi, sevinemedi.
Tebrikler abi ya. Tebrikler ya, bunu hak ediyorsun abi sonuna kadar.
Abi geçmiş olsun.
Gerçek bir unlost gördünüz mü?
Oğlum sana istersen gerçek hayatta bir
Bıçağı çık.
Beni çok kötü hallere düşürdünüz burada kendi kanalımda.
bıçak alalım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Gerçek bir bıçak alalım sana pahalısından. Şef bıçağı.
Kanka bir tur daha çevireyim bari. <laughs> Belki bir oldu.
Evrim gel gel, unlost balonu patladı kanka.
Bak iyi bir teklifim var. Gerçek bir bıçak alalım sana. Şef bıçağı.
Yok yok Evrim. Evrim al ver çocuğa.
Bak oyundaki bıçak değil, gerçek bıçak.
Evrim ver şunu, ver ver.
İşte haddinizi aşmayın artık, yeter.
Al ver ver. Al ver ver.
Ver ver, al abi al al.
Yani.
Al abi.
Direğin annesinden hediye yok.
Benim çeyizimden abi. <laughs>
Evet son bir hak.
Nasıl ya?
Ya
Nasıl ya? Hadi hadi.
Kardeş gel istersen buyur ya.
Kanka çık ama bir şey çıkmadı.
Ver abi.
Bal kara bahtını sikeyim, ne bir şey çıkmadı.
Millete, millete ekran kartlarını ver ver kendine elli lira bol çıkar. Var mı lan böyle bir şey?
Hadi bir kere daha çevireyim de bitsin şu iş.
Ben gidiyorum Evrim, sen handle'la kanka.
Kanka.
Ne yayınlıyım?
Nasıl yani?
Kanka daha ne çevireceksin? Çevire çevire torpil oldu.
Bir şey diyeceğim.
İyi tamam ya, siz de böyle insanlarmışsınız.
Nasıl ya?
Yüz ifadesine bak, harbiden kızdı lan bize. Allah belanı vermesin.
Sen cidden kızdın mı abi?
Hayır.
Kanka ben sana ben sana bir tane PlayStation, A, PlayStation alalım sana
Ver ya ver.
Tamam.
direkt. Onu istiyorum belki amına koyayım.
Yok var orada boyadık.
E var.
Ben onu çekilişe koyacaktım.
Var mı? E koy abi yine.
Ha sen çekiliş için.
Tabii.
Kanka bunu bize değil de markalara mı yapsak? Abi bir şey verin diye çekilişe koyalım.
Markalar da Ramos gibi yapmasın sonra.
Görün canlı canlı sizin için markalarla da böyle kavga ediyorum işte. Şunu verin, bunu verin, en çok şundan verin.
Evet, markalarla full böyleyiz. Bir de Cantu'nun yaptığını beşimizin yaptığını düşünün. Beş tane adam saldırıyor böyle.
Tabii dev çingeneyim o pazarlık konularında yani.
Ya Serhat abinin hikayesi vardı ya kanka. Dört tane telefon tuttuk.
Hatırlarsınız ya, evet, adama dört telefon dayadık böyle.
Hepimiz hikaye çekiyoruz.
Evet ya, o çok fenaydı.
Mecbur vermek zorunda kaldı.
<laughs> Çok iyiydi.
Şimdi geldi mi şey? Discord'dayım ben bu arada. Bir artık şey yapalım, kendimize gelelim.
Gel geldi abi, çekiyorum o zaman.
Ben adrenalin bastım, hiçbir şey çıkmadı ya.
Yapacak bir şey yok abi.
<laughs>
Üzgünüm yani. Dostlar, canlar, şimdi Ramus geliyor C S G O.